Bakın bu Hâcegân yolunun pirlerinden, büyük pirlerinden Hoca Abdülhalik Gucdevani Kuddesallahu esrarehumul ali. Evet. Yani la teşbih. Ümmet içinde, insanlık içinde adeta Hazreti Ebu Bekir ne ise, Ebu Bekir Sıddık ne ise, Nakşibendi tarikatında Abdülhalik Gucdevani Hazreti Ebu Bekir gibidir. Bu yol için o kadar bir öneme sahiptir. Evet, Nakşibendi tarikatı Hazreti Şah-ı Nakşibend'e Muhammed Bahauddin Hazretlerine nispet edilir. O isim babasıdır bu yolun. Ama asıl bu yolun usul babası Abdülhalik Gucdevani'dir. Şah-ı Nakşibend isim babasıdır. Nakşibendi ismini vermiştir. Ama esas bu yolun usullerini belirleyen Hoca-i Gucdevani'dir. O bu yolun usul babasıdır. O yüzden bu yolda ümmet içinde Hazreti Ebu Bekir'in önemi ne ise <coughs> Hâcegân yolunda da Hoca-i Gucdivani'nin önemi o nispette. O mübareğin fert deniliyor. Hatmede onlar için okunan methiyelere. Biz şimdi Farisice okuyoruz da kısa geçiyoruz. Benim çok hoşuma gider. Arabi fertlerinde onun efsafını tarif ederken öyle buyurulur. Öyle buyurmuş büyükler. Kâmi'il bid'ati muhyis sünneti. Özelliği bid'atleri kaldıran, bütün hurafeleri, bütün yalanı, yanlışı, bütün efendim curufu kaldıran, onları reddeden, onları temizleyen, muhyi sünne, sünneti ihya eden, sünneti dirilten, sünneti yeniden insanlığın yaşantısına yerleştiren ne büyük vazife. Bu vazife aslında bütün Hâcegân ulularının vazifesi. Bütün Sadat-ı Hâcegân aynı vazifeye memur ama onda bunlar o kadar öne çıkmış, o kadar billurlaşmış ki bu özelliklerle anılır olmuş.